Cumhurbaşkanı Mansur Yavaş veya da İmamoğlu.
Neden efendim?
Neden? Ayrım yapmıyorlar. En azından ayrım yapmıyorlar. Televizyona çıkıp bir 128 milyarın hesabını bir açık oturumda şuraya harcadık, şunu yaptık, şunu yaptık diyemezler mi? Ya hep yalan. Makinesinde kaçan şaşırdılar. Patlar.
Cumhurbaşkanı adayımız kimdir? Ya bence tartışmasız Mansur Yavaş yani şimdi.
Neden?
Ya çünkü Ankara halkına yaptığı hizmetler, yardımlar ve bu eski belediye başkanının Melih Gökçek'ti sanırım. Onun yaptığı hataları yani böyle mecliste açığa çıkartması, söylemesi, israftan uzak durması Ankara halkına çok iyi hizmetler verdiği için ben bunu Türkiye geneline de yayabileceğini düşünüyorum Mansur Yavaş'ın. Bu yüzden benim Cumhurbaşkanı adayım Mansur Yavaş olurdu.
Olursa, aday olursa oy veririm diyorsun.
Kesin veririm.
Peki şu an mevcuttaki Cumhurbaşkanı'ndan memnun değil misiniz?
Ben değilim. Şu anki Recep Tayyip Erdoğan'dan memnun değilim. Yani yıllardır, 18 yıldır yaptıkları ortada. Yani bir şey sevdası var, yani bir koltuk sevdası var. Yani bence bunun artık son bulması lazım. Ya benim tüm partilere saygım var. Ama yani artık bence cılkı çıktı işin yani. Bence artık bırakması lazım artık.
Peki kardeşim, şimdi ben bu soruyu kaç kişiye sordum gerçekten hatırlamıyorum. Bayağı bir kişiye sordum. İzleyiciler zaten görecekler.
Evet.
Ama şu anda AK Parti'ye veririm diyen denk gelmedi. Sandıkta durum genelde farklı olabiliyor. Daha önceki yıllarda bunu gördük.
Evet. Hı hı.
Sence bu sefer sonuç ne olur?
Bence bu sefer daha farklı olabilir çünkü araya hiç beklenmedik yani koronavirüs çıktı, hiç kimse böyle bundan 1-2 sene önce böyle bir şey yaşansa deseler hiç kimse inanmazdı buna.
İnanılmaz.
Ama şimdi bu koronavirüsten dolayı belki esnaflardan AK Parti'ye veren insanlar vardı ama ekonomik olarak özellikle küçük esnaflar sıkıntıyı gördükleri için bundan vazgeçip diğer partilere yönelebilirler ve çok fazla yeni parti oluştu 2018'den bu yana.
Sıkıntıyı gördüler.
Deva Partisi, Gelecek Partisi, Muharrem İnce'nin yeni bir parti açacağı söyleniyor. İşte bu yüzden yani oy oranlarında çok fazla değişiklik olabilir. Yani en azından ikinci tura kalır diye düşünüyorum.
Eklemek.
Cumhurbaşkanı adayım Mansur Yavaş.
Neden abi?
Neden? Ben sol görüşlü bir insanım ama sağ görüşlü de hitap edebilecek bir tek kişi o var şu anda.
O vardı.
Alabilecek
Peki şu an mevcut Cumhurbaşkanımızdan memnun değil misiniz?
değilim.
Neden?
Neden? Esnafım. Mesela şu an 17 gün kapandı. Benim bu ay 200 bin lira ödemem var. Gelecek ay 200 bin lira daha ödemem var.
Ne yapacaksınız abi?
İşte ne yapacağız? Kendisi kapattı. Ne yapacağımızı biz de bilmiyoruz.
Peki esnaflara dair bir açıklaması vardı. Hiçbir esnafımızı bu dönemde yalnız bırakmadık diye bir açıklama yapmıştı Cumhurbaşkanı Erdoğan.
Vallahi bizim yanımızda duran ben görmedim şimdiye kadar. Herhangi bir esnaf varsa da burada gidin, gidin dolaşın sorun. Herhangi bir yardım var mı? Herhangi bir ücret ödeniyor mu? Sorabilirsiniz herkese.
Esnaf bu halde mi abi birçoğu yani?
Ya esnaf şu an acınacak halde. Hani zaten sıfıra sıfır gidiyorduk. Eksiden çekiyorduk falan. Şu an eksinin de dibine düştük. Bundan sonra ne olur bilemiyorum onu. Bundan sonra zaman.
Batarız herhalde.
Ya herhalde batacağız.
Peki nereye kadar abi bu gidişat yani ne gösteriyor?
Gidişat hani her yere para harcanıyor, her yere veriliyor ama esnafa kesinlikle yardım edilmiyor. Nedeni nedir onu da bilmiyoruz. Edilmiyor yani, bir şekilde bize yardım edilmiyor. Benim 4 tane elemanım var yanımda çalışan sigortalı. Bunların aileleri var, geçim kaynakları var. Kimisinin eşi çalışıyor, kimisinin eşi çalışmıyor. Bunlar var. Bunlara maaşlar nasıl verilecek, nasıl yapılacak onun da bilgimiz yok. Hani bir çıkmazın içindeyiz. Ne yapacağımızı siz bize soruyorsunuz ama biz de bilmiyoruz ne yapacağımızı. Ne yapacağız? Gideceğiz, kredi çekeceğiz. %19 Faizle verirken şimdi %22 ile kredi çekeceğiz. Orayı döndüreceğiz, borçlanacağız, tekrar ödemeye çalışacağız.
Ne iş yaptığınızı bilmiyorum ama bugün evet zor durumdasınız ve esnafsınız, ticaretle uğraşıyorsunuz malum. Geleceği nasıl görüyorsunuz? Bir esnaf olarak devam edebileceksiniz misiniz ticarete?
Ben elektronik iş yapıyorum. Bizim işimiz dolarla. Hani dolar 8,5 lira olduğu sürece bizim işimizin nasıl olabileceğini tahmin edebilirsiniz az çok. Elektronik ürünlerin hepsi dolarla geliyor. Maalesef ki Türkiye'de üretilmediği için buna üretim yapmak istediğimizde de devletten destek göremiyoruz. KOSGEB'den veya herhangi bir yerden destek de göremiyoruz. Bu şekilde devam ediyor.
Dolarla mı maaş alıyorsunuz desem olmaz herhalde.
Dolarla maaş almıyoruz ama ham madde dolarla. Çelik dolarla. Adam teneke satıyor bize. Tenekeyi dolarla veriyor. 20 dolar, 30 dolar parasını söylüyor.
Teneke.
Yani her şey dolarla satılıyor ama dolarla maaş almıyoruz. Yani zaten para kalsa maaş alacağız, kendimize yatıracağız da. Para kalmadığı için sıkıntı kalmıyor.
Bir esnaf olarak abi bizi yönetenlere buradan son olarak bir mesajınız var mı?
Bizi yönetenler bugün 17 gün nasıl kapandıysa 20 tane ülkede bu kapandı. Kapanırken insanlara yardım ederek kapattılar. Bu kapanma sadece kapattım diyerek olmuyor. Yardım ederek oluyor. Lütfen esnafın halini görsünler. Ona göre yardım etsinler.
Yani benim halimden belli değil mi kim oldu?
Yo değil abi. Her sakallıyı dedem zannetmiyorum ben.
Aha. Benim adayım Tayyip Erdoğan.
Neden abi?
Neden? Öz ve milli.
Milli diyorsun.
Evet.
Diğerleri milli değil mi abi?
Değil.
Nereli abi diğerleri?
Onu onlara soracaksın. Ben görmüyorum.
Bayram geldi abi biliyorsunuz bu arada. Bayram ikramiyesi veriliyordu emeklilere.
AK Parti mi reddetti?
Evet.
O kafasından konuştu.
Hı hı.
Nereden alacağını, nereden getireceğini onu bilmiyor. Bilmediği için, o bildiği için, memleketi o yönettiği için, doğruyu bildiği için onun için 1100 lira vermiştir. Doğrudur verdiği.
Şimdi sen AK Parti diyorsun ama abi işte 19-20 yıldır AK Parti yönetiyor ülkemize. Gençler halinden şikayetçi ve umutsuz gelecekten. Bunu nasıl değerlendiriyorsun?
Vallahi şimdi eğer gençler umutsuzsa böyle bir şey varsa ben öyle zannetmiyorum. Türkiye'de öyle bir şey yoktur.
Yok mudur diyorsun?
CHP gelirse gençlerin ümidi tamamen tükenip kendilerini götürüp denize atmaları lazım.
Neden abi? Şu anda gidiyor, yurt dışına gidiyor gençler.
Yurt dışından da Türkiye'ye geliyorlar.
Gençler. Niye geliyorlar abi?
Evet. Çalışmaya geliyor. İş var.
Çalışmak için.
Evet. Bir ada evet çalışma, eğer Türkiye'de iş vardır, o genç çalışmak istiyorsa var.
Ha, hiç beğenmiyorlar diyorsun.
İş beğenmiyor.
Bulamıyoruz diyor abi arkadaş.
Mutlaka vardır. İyi.
Tam aramıyordur o zaman.
Tam aramıyoruz. Doğru.
Yok da Suriyeliler geldi bize iş almıyor.
Evet.
Peki buradan bir mesajınız var mı abi bizi yönetenlere veya işte diğer seçmenlere ne söylemek istersin AK Parti'ye oy vermeyenlere?
AK Parti'ye oy vermeyenlere ne söylersin? <laughs> AK Parti'ye adam oy vermiyor. Niye vermiyor? Yani bana göre versin.
Herkes versin.
Şikayetçiyim abi AK Parti.
Olabilirsin canım, ben sen şikayetçi değilim.
Niye şikayetçisin diye bir soru abi.
Niye şikayetçisin? Ben de soruyorum.
E abi bak geçen sene sigara 10 TL'ydi. Bu sene olmuş 20 TL.
İçme. O zevk işi.
%100 zam olmaz.
İçmesin mi?
İçmesin.
Yağ olmuş abi. Yağ da mı yemeyelim yani? Ne yapalım?
Yağ yiyelim.
Ya iki katı fiyat arttı.
Yağ yiyelim.
Onlara ne söylersin?
Ha orada biraz tedbir alması lazım. Tayyip Erdoğan buna el koyması lazım.
İnsanların hali ne olacak peki abi?
İnsanlar işsiz kaldı hep abi onların yüzünden, Suriyelilerin yüzünden mesela.
Ya şimdi benim siz şey misiniz ya, benim
Bir tane taşıt sigortası olmuş 550 TL.
Sonra millet o devlet adalet nerede?
anlamadığım, anladın mı?
Anne nerede? Hakim arkasında da.
Adalet yok.
Vallahi billahi.
Gençler bilmezler geçmişe değil mi abi?
Ne bilecek ya?
Peki. Teşekkür ediyorum abi. Konuşmak istersen seninle de konuşalım. Ne düşünüyorsun? Cumhurbaşkanı adayın kimdir senin? Genç olarak.
Bence CHP.
Neden?
CHP daha iyi abi. CHP iken her şey ucuzdu. Şimdi AK Parti oldu, her şey pahalı oldu.
Bir değişmesi lazım diyorsun yani.
Aynen %100 zam yapıyor her şey.
Kılıçdaroğlu.
Neden efendim?
Seviyoruz kendisini.
Seviyorsunuz.
Evet.
Şu anki mevcut Cumhurbaşkanımızdan memnun değil misiniz?
Değiliz.
Neden?
Neden? Aldığımız maaşlar belli. Karnımızı zor doyuruyoruz. Onun için.
Yetmiyor mu efendim aldığımız maaşlar?
Yok.
Emekli misiniz?
Emekliyim.
Ne kadar alıyorsunuz?
1500 lira alıyorum.
1500 lira.
1500 lira kira ödüyorum.
1500 lira emekli maaşı var mıydı?
Evet.
Var yani.
Evet. 1300 lira alıyordum ben.
Hı hı.
Daha geçen sene 1500 oldu. Yani 1500'ü siz var mı diyorsunuz ama daha bir sene önceye kadar 1300 liraydı benim maaşım.
Yani Cumhurbaşkanı Erdoğan açıklamıştı bu miktarda emekli maaşı yok demişti de ben o yüzden sordum.
O zaman çok iyi oldu. Cumhurbaşkanımıza tekrar soralım. 1500'e karnını doyurabiliyor mu bir gün içerisinde acaba? Yani bir ay bırak da bir gün içerisinde karnını doyurabiliyor mu?
Peki efendim sizce bu adil mi? Yani 1500 lirayla evet geçinilmez. Yani asgari ücretle bile geçinilmez ki açlık sınırı bugün 2700 lira civarında.
Evet. Evet.
Açlık sınırının bu meblağda olduğu bir ülkede bu maaşla geçinilir mi? Neden bu haldeyiz?
Bilemiyorum, onu Cumhurbaşkanımıza soralım. Teşekkür ederim.
Cumhurbaşkanı adayım. Evet, güzel bir soru. Vallahi vatanı milleti için çalışan kimse olsun.
Kimdir abi size göre? Kimi görüyorsunuz çalışan?
Kimi görüyorum? Evet, kendisi siyasete atılmadı ama Uğur Dündar'ı görüyorum.
Uğur Dündar'ı.
Evet.
Neden efendim?
Yıllardır çok takip ettim. Düzeyli ve ülkesini seven, milletini seven, fedakar bir insan.
Şu anki mevcut Cumhurbaşkanından memnun değil misiniz efendim?
Çok memnun değilim.
Neden abi? Bunun sebebi nedir?
Yani sonuçta tabii ki yaptığı şeyler de var ama terazi kafesine koyacak olursam eksileri daha fazla.
Meral Akşener.
Neden efendim?
Başka kimse kalmadı piyasada da ondan. Valla güvenilir olarak en güvenilir Meral Akşener'i görüyoruz şu anda.
Şu an mevcut yönetimdeki Cumhurbaşkanlığından memnun değil misiniz?
Yani memnunuz. Memnun olmadığımız yerler de var. Fakat taze kan her zaman iyidir.
Değişmesi gerektiğini düşünüyorsunuz.
Kesinlikle. Çünkü aşağıdan gelen yavaş yavaş yetişip yukarıda bir şeyler yapması lazım ki. Yani biz kendimiz için de öyle, iş sektöründe de öyle. Yaşlar yolları açacak ki gençler yukarı çıkacak. Ömür boyu sen orada oturursan zihniyet hep aynı gider. Değiştiremezsin. Doğru söylüyorsun. Aferin kardeşime.
Helal olsun çocuğa ya.
Mesafeyi de koruyoruz. <laughs> Teşekkür ediyorum.
Vallahi CHP'den yanayım ben.
CHP'den. Neden efendim?
Evet. He?
Neden?
20 sene oldu, yetmiyor mu artık?
Bir değişmesi lazım diyorsunuz.
Yani.
Peki memnuniyetsizliğiniz var mı abi mevcut yönetimden?
Olmaz mı? Var tabii.
Nedir abi şikayetleriniz?
Bir kere adil düzen yok. Adil düzen diyorlar, adil düzen yok. Var mı?
Valla tartışılır abi. Ben şimdi sizden önce de bu soruyu kaç kişiye sordum bilmiyorum. Ama şu anda AK Parti'ye veririm diye denk gelmedi. Ama yarın bir gün sandığa gitsek sonuç ne olur bilmiyorum. Gerçekten tartışılır. Ki bunun geçmişte örneklerini gördük.
Vallahi belediye başkanı seçiminde ne olduysa o olur bence.
Olur diyorsunuz.
Tabii aynen. Millet kararlı yani, ben söyleyeyim. Hele ki şu son yaptığı zamdan sonra.
Kaybeder diyorsunuz.
Tabii canım, emeklilere yaptığı zaman bak alay gibi bir şey yani. Hiç hoş değil yani. Yani değersiz kılıyor. Değersiz kıldığın adam sana oy verir mi?
Abi 15 lira da ben verdim dedi. Öylesine verdim dedi. Normalde 1085 yapacaktık dedi.
Ne sadakan veriyor, babasının parasını veriyor. Millet zamanında yatırmış primini, karşılığını alıyor. Öyle değil mi? Çalışmış alnının teriyle primini yatırmış paşalar gibi karşılığını alıyor.
Buradan bir mesajınız var mı abi olarak, vatandaş olarak ne söylemek istersin?
Valla vatandaş sabırla beklesin, elbet o sandık karşımıza konacak. Evet yani.
Cumhurbaşkanı adayı olarak ben sana söyleyeyim abi. Şu anlık Mansur Yavaş var.
Neden?
Abi bir şey söyleyeyim mi? Adamın yaptığı, adam belediye başkanı olarak görüyoruz ama gerçekten abi yaptığı şeyler.
Güzel yardımlar yapıyor, doğru.
Yapıyor abi. Abi adam yapıyor. Şu anki Cumhurbaşkanımızı da görüyoruz abi.
Siz memnun değil misiniz şu anki Cumhurbaşkanımızdan?
Abi biliyorsun, sen de biliyorsun.
Ama konuşamıyorum diyor.
Evet.
Peki yayınlıyorum müsaadenle.
Hani az çok müsaade senindir abi.
Teşekkürler.
Parayı alıp götürüyorlar. Dayısı oğlu, amcası oğlu, fotoğrafları var, kamera her şeyleri var. Sonra diyor biz tanımıyoruz. Zemin açıyorlar insanlara, kanal açıyorlar. Amcam oğlu, oğlumun arkadaşı. Paraları alıp yurt dışına götürüyorlar. Sonradan bunu medya tespit ediyor. Sonra medyaya çıkıyorlar. Diyorlar ki biz tanımıyoruz. Geçerken yanımda fotoğraf çekti. Biz niye fotoğraf çekemiyoruz? Onlar nasıl çekiyor? Ben anlayamadım ki. 2 milyon dolar götürüyorlar. Sonra diyor tesadüfen yanımda fotoğraf çekti. Ben 50 yaşındayım. Ben 50 senedir ben onları göremiyorum. Fotoğraf çekemiyorum da bu yorguncular nasıl onlara fotoğraf çekiyor da tesadüfe bak.
Yoldan geçebiliyor musunuz abi?
Yok yok yok, yolcan yaklaştıramıyorlar ki. Ordu şey var yani, koruyorlar yani. Ondan sonra diyor ki tesadüfle fotoğraf çekti. Ben 50 senedir beni niye tesadüfle çekmedi? Yaklaştıramıyorsunuz. Bunlar vurgun olduktan sonra medyayı susuyorlar. Vay efendim biz tesadüfle yani biz halkı şey mi yapıyoruz diyor yani. O zaman benden de çek fotoğraf, ben de halkım. Niye benimle çekmiyorsun? Benle çeksen ben de zengin olurum.
Nedir abi peki mesajınız nedir? Buradan ne söylemek istersiniz?
Mesajım şu anda bu vurguncuların yeri bir sahibi var, bir gücü var. Yani arkalarında bir güç olmasa, bir sahibi olmasa vurgun yapamazlar.
Kılıçdaroğlu'nun eli var diyorlar abi. Yandaş bir gazete yazmış bunu.
Kılıçdaroğlu'nun eli yok. Kılıçdaroğlu'nun eli olsaydı Kılıçdaroğlu bunları sorgulamazdı. Anlıyorsun? Kılıçdaroğlu'nun eli yok. Eli olan, fotoğrafı olanların eli var. Kılıçdaroğlu'nun fotoğrafını çıkar onlarla beraber, vurguncularla. Kılıçdaroğlu nerede fotoğraf? Fotoğraf var mı? Arkadaşlık yapmış mı? Yani sonra fotoğraf çekiyorlar. Efendim tesadüfle yürümüşüm yanında çekmiş. Benden niye çekmiyorsun tesadüfle? Hadi size iyi yayınlar.
Son kez şunu sormak istiyorum. Çocuğunuz mu? Kızınız mı?
Evet, evet.
Peki kızınızın geleceğini nasıl görüyorsunuz efendim? Çocuklarınızın geleceğini nasıl görüyorsunuz?
Geleceği nasıl, biz gelecek bir vaat şey yapamıyoruz ki. Gelecek Allah'a kalmış.
Gelecek artık seçim olacak. Demokratik bir seçim olursa artık A, B partisi kim kazanırsa kazansın, yeter ki refah gelsin. Vallahi ümit yok. Ümit yok. Ümit neye bağlayacağız bilmiyoruz ki. Allah yar ve yardımcımız olsun. Kelimesi hepimize aittir. Bir kişiye ait değildir. Ha, hadi size kolay gelsin.